Kurt inine geri döndü.
Sizin ben. Lan!
Ne oluyor? Bu kadar adını andık. Altay mı geldi acaba?
Gel bakayım. Vaktimiz yok. Hadi hadi hadi.
Çabuk çabuk.
Dur!
Allah kahretsin. Ne oldu ya? O kadar adını andık. Altay mı geldi ha? <laughs> Neyse onunla uğraşamayacağım şimdi. Vaktimiz az. Hadi hadi hadi.
Çok yaklaşmıştım lan Korkut. Vazgeçme oğlum, vazgeçme. Bu herif seni kraliçeye götürecek.
Silahını at!
Vazgeçme oğlum.
Korkut geldim kardeşim. Korkut!
Hamdi abi.
Hey be koçum be, yaşıyorsun.
Yaşıyorum abi, yaşıyorum. Daha ölmedim.
Dur oğlum geliyorum. Koçum benim. Hadi koçum daha fazla uzatmayalım şu işi, gidelim. Ulan bir bitsin be. Dur oğlum. Tut.
Abi sen ne ara geldin?
Arkadan sıka sıka geldim anca ulaştım buraya.
Ne oğlum? Sevinmedin beni gördüğüne.
Abi sevinmez olur muyum? Sevindim, sevindim de. Senin ne işin var böyle tehlikeli işlerde? Aile adamısın, çoluğun çocuğun var.
Ulan bir can borcumuz var, onu ödeyelim dedik. Fena mı ettik? Tamam, bitti galiba. Daha fazlası gelmeden biz gidelim hadi. Arabada konuşuruz.
Araba nerede?
Arkada gel.
Hamdi abi ben merak ettim ha. Sen nasıl buldun burayı?
Küçük bir yardım aldım. Burada.
Bunun ne işi var burada?
Artık kimseye güvenmiyorum. Bana kazık atar diye yanıma aldım. Bunun gibileri artık yanımda taşıyorum. Gel kardeşim, gel.
Ah.
Ölmemişsin.
Maalesef.
Siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz da ölmüyorsunuz böyle ya. Neyse adamını bulduk, bırak beni hadi. Zaten ben anlamadım ki benim bu işle ne alakam var. Heriflerle ters düşmüşsünüz yani. Ticaret bu sonuçta.
Sen soktun ya lan bizi bu işe.
Hamdi, seninle anlaştık. Adamını bulduk, beni bırak. İndir beni şurada bir yerde, gelir alırlar, tamam.
Orası bana kalmış. Söz namustur, tamam, seni bırakacağım. Ama yerini ben belirleyeceğim.